Merhaba. Bu videomuzda yapay zekanın ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve günümüzdeki rolünü kapsamlı bir şekilde ele alacağız. Matematik, bilgisayar bilimi, nörobilim ve daha pek çok disiplinde atılan temeller bugün bildiğimiz yapay zekanın temel taşlarını oluşturan unsurlar olduğunu ifade edebiliriz. Yapay zekanın nasıl çalıştığının daha kolay anlaşılabilmesi için günlük hayattan bazı benzetmeler kullanarak açıklamaya çalışacağım. Yapay zeka uygulamalarında yazacağınız promptlarınızın açık ve spesifik olması yapay zekanın doğru yanıtı üretmesini sağlayabilecek önemli adımlardan bir tanesidir. Belirsiz veya genel ifadeler yerine net talimatlar vermek beklentimize en uygun sonuca kısa sürede ulaşmamıza imkan sağlayabileceğini söyleyebiliriz. Yapay zeka olarak nitelendirdiğimiz teknolojiler, öğrenme gerçekleştirdikleri veya bir başka ifadeyle eğitildikleri veriye dayalı olarak kararlar alırlar. Ancak bu sistemler eğitildikleri verilerdeki ön yargıları, hataları, yanlışları da öğrenerek ürettikleri veya üretecekleri veride taraflı sonuçların oluşmasına, yanlış veya hatalı sonuçları ortaya koyabilme gibi bir potansiyele sahip olduğunda unutmamak gerekir. Özerklik konusu da yapay zeka etiğinde kritik bir tartışma konusu olduğunu da belirtelim. Özellikle otonom sistemler söz konusu olduğunda bu sistemlerin ne kadar özerk olması gerektiği ve insan kontrolünün ne düzeyde olması gerektiği büyük bir etik sorunsal olarak karşımıza çıkıyor bu noktada. İşte mesela otonom silah sistemleri gibi örneklerde yapay zekanın kararlarının insan hayatı üzerindeki etkileri çok ciddi sonuçlar doğuracaktır. Bu nedenle yapay zeka sistemlerinin kritik kararlar alırken mutlaka insan denetimine tabi olması gerektiğini savunan birçok uzman ve bilim insanı olduğunu da belirtelim.